Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere din kültürü dersinizden 2. dönemin 1. yazılı sorularını çözeceğim, anlatacağım. 20 soru hazırladım. Hepsi birbirinden güzel. Muhtemelen bu soruların benzerleri sınavınızda çıkacaktır diye düşünüyorum. Hemen başlayacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Her sorudan önce isterseniz videoyu durdurup siz çözümü yapın. Daha sonra benimkiyle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Kendiniz denemiş olursunuz. Hemen başlayalım. Boşluklar doğru olarak hangi seçenekteki kelimeler kullanılarak tamamlanabilir diyor. Cuma namazı ile ilgili bir soru. Müslümanlar için cuma günü önemlidir. Bugün de nokta nokta olan cuma namazı cemaatle kılınır. Farzdır bu. Tabi erkekler için söylüyorum. Erkeklere farz olan cuma namazı cemaatle kılınır. Cuma namazına kadar kürsüden nokta nokta yapılır. Yani namaz başlamadan önce vaaz yapılır. Yani oraya gelen, camiye gelen kişilere dini bilgiler anlatılır, öğütler verilir. Merdivenli yüksekçe yer olan nokta nokta den ne olabilir bu? Minberden. Minber diyoruz buraya. Nokta nokta okunur. Ne okunur? Hutbe okunur. Cuma namazının içinde, evet, farzdan önce hutbe okunuyor. Ayrıca cuma namazı nokta nokta vaktinde kılınan bir namazdır. Yani öğle vaktinde tabii ki. Evet, sırasıyla farz, vaaz, minber, hutbe ve öğle geldi. Cevaplara bakıyoruz. Farz burada değil. Şurada D şıkkında farz, vaaz, minber, hutbe ve öğle. Doğru kelimeler D şıkkındaymış. İşaretledik. İkinci sorumuz. Evet, bu olaydan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir diyor. Olayı okuyalım bakalım neymiş. Bir gün sofrada Hazreti Ali yediği zeytinlerin çekirdeğini devamlı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin önüne koydu. Hazreti Ali, ya Muhammed, ne kadar çok zeytin yemişsin öyle dedi. Hazreti Muhammed Efendimiz de sen de zeytinleri çekirdeğiyle yutmuşsun dedi. Evet, hangi sonuçları çıkarabiliriz buradan? Efendimizin zeytini çok sevdiği mi? Hayır. Hazreti Ali kötü niyetli miydi? Hayır. O zamanlar zeytin kıymetliydi. Değil. Bunu da çıkaramayız. Doğru cevap D şıkkı olacak. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri aile bireyleriyle şakalaşırdı. Burada ikisinin şakalaşmasına örnek olan bir olay bahsedilmiş, bu anlatılmış. Cevap D şıkkı.
3. Peygamberimizi gören, onunla sohbet ortamında bulunmuş arkadaşlarına ne isim verilir diyor. Sahabe, tabi'in, ensar ve muhacir var. Doğru cevap sahabe olacak. A şıkkını işaretleyelim. Onu görmüş, bizzat onunla tanışmış, sohbet etmiş kişilere, efendilerimize sahabe efendiler denir. Tabi'in nedir peki? Tabi'in Efendimiz'i görmemiş ama sahabeleri görmüş. Yani onun arkadaşlarını görmüş, tanışmış. Bu kişilere de tabi'in denir. Ensar ise Medine'de Mekke'den hicret eden muhacirlere, muhacir de var burada. Buradan Mekke'den hicret eden kişilere muhacir deniyor. Ensar ise onlara evlerini açan, onlara işte yer gösteren, onlarla dost olan Medineli Müslümanlara ensar deniyor. Mekke'den gelen Müslümanlara da muhacir deniyor. Bunları da açıklamak istedim. Belki başka bir yerde karşınıza çıkar. Ama bizim sorumuzun cevabı sahabe olacak. 4. Kevser suresinde hangi ikisinden bahsedilmektedir? Namaz kılmak, oruç tutmak değil. Zekat vermek, hacca gitmek değil. Kulluk etmek, kurban kesmek. İşte doğru cevap C şıkkı Kevser suresinde, yani İnna ya'tayna kel Kevser diye başlayan bu surede bunlardan bahsetmektedir. Dua okumak ve umreye gitmek de değil. Doğru cevap C şıkkı oldu. 5. Ramazan ayı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Oruç tutmanın farz olduğu aydır. Doğru. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır. Doğru. Hac ibadetinin yerine getirildiği aydır. Bu yanlış. Çünkü hac ibadeti Kurban Bayramı zamanında yerine getiriliyor. Ramazan ayı ve Ramazan Bayramı zamanında değil. Cevap C şıkkı. 1000 aydan daha hayırlı bir geceyi içinde barındırır. Yani Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Evet, bu da doğru. Altıncı sorumuz. Bu hadislerden hangileri selamlaşma ile ilgili değildir diyor. Bakalım. Oğlum, ailenin yanına girdiğinde selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun. Bu selamlaşma ile ilgili. 2. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun kıyamette bir ayıbını örter. Bu selamlaşma ile ilgili değil, Müslüman kardeşlerimizin kusurlarını örtmek, onları açığa çıkarmamakla ilgili ikinci cümle. 3'e bakalım. Binekte olan yürüyene, yürüyen oturana, sayıca az olan çok olana, küçük büyüğe selam verir. Bakın bu da selamlaşmayla ilgili. O zaman yalnız ikinci ifade, ikinci hadis, yalnız ikiyi işaretliyoruz. Selamlaşmayla ilgili değil. Doğru yanlış bölümü de olabilir sınavınızda. Hemen yapalım. Doğruysa D koyalım, yanlışsa Y koyalım. Müslümanların kutsal kitabı Tevrat'tır diyor. Yanlış tabii ki, Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim'in tek harfi dahi değişmemiştir. Doğru. Hiçbir harfi dahi, hiçbir işareti bile değişmemiştir. Bir Müslümanın bir başkasıyla 3 günden fazla küs durması olmaz. Evet, doğru değildir. Bu da doğru bir ifade. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. Doğru. İslam dininin yasakladığı iş ve davranışları yapmak günahtır. Doğru. Evleri birbirine yakın yaşayan insanlara akraba denir. Yanlış. Çünkü komşu denir. Akrabalar bazen uzakta da olabilir. Ama yakın olan, evleri yakın olanlara komşu denir. İsteklerimizi Allah'a iletmek için dilek tutarız diyor. Yanlış. Dilek tutmayız, dua ederiz. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara, en kısa suresi de Kevser suresidir. Doğru. Bunu da yaptık. Şimdi caminin bölümlerini eşleştirme bölümü var. Hemen okuyalım ve eşleştirelim. Camilerde kıbleyi gösteren imamın namaz kıldığı oyuklu yerin adı mihrap olacak. E harfini buraya koyalım. Namazdan önce abdest almak için etrafında muslukların sıralandığı su haznesidir. Bu da şadırvan. A şıkkı. Camilerde vaaz verilen yüksekçe oturma yeri, bu da kürsü. B şıkkı. Ezan okuyan kişi müezzin. C şıkkı. Minarenin tepesine yerleştirilen hilal şeklindeki tepeliğin adı da alem oluyor. D şıkkında buraya koyduk mu doğru bir şekilde eşleştirmiş olduk. Evet, 9. sorumuzu okuyalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den Medine'ye nokta nokta yılında nokta nokta ile birlikte hicret etti. Yukarıdaki boşluğa uygun kelimeler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Efendimiz Mekke'den Medine'ye 622 yılında hicret etti ve yanında Hazreti Ebu Bekir vardı. Şöyle bir şıklarımıza baktığımızda doğru cevap D şıkkı olacak. Ve bu şekilde işaretledik. 10. Allah'ın Cebrail aracılığı ile peygamberlere, onların da insanlara hayatın hangi ilkelere göre yönlendirilmesi ve nelere uyup nelerden sakınılması gerektiğini bildiren ilahi bilgiler ve bilgilerin gönderilme şekline ne denir diyor. Kıssa, kitap, vahiy ve suhuf var. Doğru cevap C şıkkı olacak, vahiy olacak. Evet, 11. sorumuz. Kur'an-ı Kerim'in indirilişi konusunda aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Kur'an Cebrail aracılığı ile indirilmiştir. Doğru bilgi. Kur'an Hazreti İbrahim'e indirilmiştir. Yanlış bilgi. Cevap B şıkkı, çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirildi. Kur'an Ramazan ayı içinde yer alan Kadir Gecesi indirilmeye başlandı. Doğru. Kur'an 23 senede indirilmiştir. Bu da doğru. 12. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Evet, bu ayeti cuma namazına giden erkekler her cumada oradaki İmam Efendi'den duymuşlardır ve açıklaması anlamını da söylüyor İmam Efendi.
Bu ayet hangisiyle ilgili? İnsan insan ilişkisi mi? Allah ile evren ilişkisi mi? Bunlar mı? Hepsini tek tek okumayayım. Doğru cevap A şıkkı olacak. İnsanların arasındaki ilişkilerden bahsediyor bu ayet. Adalet, yani insanların arasındaki adaleti, iyilik yapmayı, akrabalara yardım etmeyi emreder Allah diyor. Çirkin işleri, yani kötülükleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar diyor. Size öğüt veriyor diyor. Yani kendi aranızdaki ilişkilerde bunlara dikkat edin diyor. Yani insanlar arasındaki ilişkiler. Cevap A şıkkı. 13. Oruç tutan bir kimsenin güneşin batıp akşam vaktinin girmesiyle birlikte yiyip içmeye başlamasına ve başladığı orucu bitirmesine ne denir? İftar, imsak, sahur ve teravih var. Doğru cevap iftar olacak, A şıkkı olacak. 14. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çocuklarından biri değildir? Kasım, Zeynep, Abdullah ve Ali var. Doğru cevap Hazreti Ali olacak. Diğerleri çocuklarıdır. Hazreti Ali değildir. 15. Hazreti Peygamber hangi şehirde vefat etmiştir diyor. Musul, Şam, Medine ve Mekke var. Doğru cevap C şıkkı. Medine'de vefat etti Efendimiz ve hala oradadır. 16. Peygamberimize ilk inen ayetler nerede, ne zaman ve hangi ayetler olarak inmiştir? Siz şöyle bir şıklara bakın. Ben hepsini tek tek okumayayım. Birazcık bekleyip sonra cevabı söyleyeyim. Evet, doğru cevap Hira mağarasında 610 yılında ve ilk ayetler Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku diye başlayan Alak suresinin ilk 5 ayeti ilk kez gelmiştir ve 610 yılında Hira mağarasındayken gelmiştir. 17. Hazreti Süleyman Aleyhisselam ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Kendisine kuşlarla ve karıncalarla konuşma yeteneği verilmiştir. Doğru. Rüzgarın emrine verildiği peygamberdir. Doğru. Başına gelen hastalığa sabretmesiyle tanınan peygamberdir. Bu değil. C şıkkındaki başına gelen hastalığa sabretmesiyle tanınan peygamber kimdi peki derseniz Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dı. Çok ciddi hastalıklarla mücadele etmişti. C şıkkı Hazreti Süleyman'a ait değil, işaretledik. Atlar ona sevdirilmiş ve o da bizzat atlarla ilgilenmiştir. Bu da Hazreti Süleyman'a ait bir özelliktir. C şıkkını işaretledik. 18'de boş yerleri doldurma bölümü var. Kelimelerimiz burada. Birinci cümleden başlayacağım. Cami avlularında bulunan, çevresindeki musluklardan ve ortasındaki fıskiyeden su akan, üzeri kubbeli veya açık olan abdest alma yerine nokta nokta denir. Az önce de vardı bir sorumuzda. Şadırvan diyoruz. Ben ancak güzel nokta nokta tamamlamak için gönderildim diyor Peygamber Efendimiz. Güzel ahlakı olacak. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Ramazan ayında zengin Müslümanların fakirlere vermeleri gereken sadakaya nokta nokta denir. Fitre denir. Bu Ramazan ayı içerisinde verilmesi gerekir. Peygamberimizin soyu nokta nokta ve nokta nokta ile devam etmiştir. Yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile devam etmiştir. O zaman şöyle Hasan ve Hüseyin yazalım. İlgili kelimeleri koymuş olalım. Yemek yedikten sonra veya bir şey içtikten sonra Allah'a nokta nokta eden kimseden Cenab-ı Hak razı olur. Hamd. Evet, ona şükreden, ona hamd eden kimseden Allah razı olur diyor. 19'a bakalım. Aşağıdakilerden hangisi din görevlilerinden biri değildir? Müftü, vaiz, imam ve kaymakam var. Evet, ilk üç şıktakiler din görevlileri. Kaymakam din görevlilerinden değil, ilçeyi yöneten bir amirdir. 20. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi tahiyyat duasının bir bölümünün anlamı değildir diyor. A. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Evet, bu tahiyyat duasında var. B. Ey Rabbimiz, bize dünyada da ahirette de iyilik ver. İşte bu dua, bu kısım Rabbena duasında, tahiyyat duasında değil, Rabbena duasının anlamında bu bölüm. C. Selam bize ve Allah'ın bütün iyi kullarının üzerine olsun. Bu var tahiyyat duasında. Ey peygamber, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Bu da var. Doğru cevabımız B şıkkı oldu ve bu şekilde işaretledik. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Şimdiden yazılınızda ve sınavınızda en yüksek puanı almanızı diliyorum. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.